Ben doğma büyüme İstanbulluyum, Emir. yirmi yaşındayım. Gastronomi Mutfak Sanatları ikinci sınıf öğrencisiyim.
E, merhaba, ben Sude Nur Akçakaya. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları üçüncü sınıf öğrencisiyim.
E, ismim Adem. E, Kütahyalıyım. Şu anda gastronomi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ee, Ben Rukiye Deniz, MAKÜ Gastronomi ikinci sınıf öğrencisiyim. İkinci öğretimim.
E, Merhaba, ben gastronomi ikinci sınıf öğrencisi Rümeysa Tener.
Ben bu bölümü ortaokuldan beri istiyordum. Hep böyle e, annemin yanında ben mutfakta çalışırdım. Ya ilk ustam benim annem. Sağ olsun öğretti bir şeyler. Kurabiye yuvarlayarak, çorba karıştırarak. Ya oradan başladım ben. Burayı tercih etmemdeki en büyük etkense mutfağımızın gördüğünüz gibi arkadan devasa bir mutfak olması. Hani çok büyük otellerin mutfaklarıyla kıyaslanabilir bir mutfak. İmkanlarımız çok çeşitli, çok fazla. Hocalarımız e, hepsi hem eğitimli hem alaylı. Alaylı dediğim sektörden gelme insanlar. Yani sektörde çalışan insan sektöre bir insanı nasıl yetiştirebileceğini biliyor. Ondan sonrasında e, bizim altı artı iki bir sistemimiz var, eğitim programımız var. E, yani altı dönem buradayız, artı iki dönemse işbaşı eğitimi diye adlandırdığımız stajımız var bizim. E, aynı zamanda altmış iş günü yazları e, zorunlu stajımız var. Hani bizim okulumuz sektöre çok önem veren, e, sektöre insan yetiştiren, Antalya'ya yakınlığımızla, Muğla'ya, Bodrum'a yakınlığımızla olsun, sektöre insan yetiştiren bir okul. Ya benim tercih etmemdeki büyük sebeplerden biri bunlardı.
Aslında e, gastronomi bölümü daha çok istiyordum ve neresi gelirse gelsin aslında çok da e, önemsememiştim başlarda. Ama Burdur'un gelmesi benim için çok daha iyi oldu. Çünkü e, buraya geldiğimde bu kadar imkanlı olduğunu ben bilmiyordum. E, ama buraya geldiğimde e, mutfağı, e, oteli vesaire daha fazla uygulama alanının olduğunu gördüm.
Ee, aslında Burdur bir ve ikinci sıramda, yani hani isteyerek yazdım Burdur'u. Biraz Antalya'ya yakın olması, imkanlarının iyi olması, burası hakkında duyduğum şeylerle alakalıydı.
E, farklı iller de vardı lakin ben e, tercihlerimi yaparken genelde kendi açımdan memlekete yakınlığı, benim memleketime yakınlığı, e, onun harici çevresindeki iller, ilin kendi imkanlarını kafamda tarttım, düşündüm e, ve Burdur'a geldim.
Yani şöyle, benim zaten bütün tercih listem gastronomiydi. Baştan beri bu bölümü çok istiyordum. Özellikle denize yakın olması, çalışma alanlarının çok fazla olması, bizi sektöre çok iyi hazırlamaları büyük bir etken oldu benim için.
E, MAKÜ yapıldı yakın bir tarihte. O zaman üç günlük süren bir e, eğlence olmuştu. Bütün topluluklar bir aradaydı. Özellikle biz gastronomi ve mutfak sanatları olarak diyetisyenlerle birlikte çalıştık. Beraber ürünler çıkarttık. E, onlar daha çok beslenme kısmıyla ilgilenirken e, biz de daha çok hani yemek ve e, sunum üzerine ilgilendik.
Ee, sosyal imkanları son yıllarda bence diğer yıllara göre çok fazla arttı. Ee, Süper Toto'muz var, içinde yüzme salonu, spor salonu, gerek otelde yüzme havuzu. Ee, MAKÜFest yaptık, çok fazla topluluğumuz var. Her birinin ayrı ayrı etkinlikleri oluyor. Gastronomi topluluğuna üyeyim, yönetimdeyim. Ee, sürekli etkinlikler düzenliyoruz. Güzel şeyler yapıyoruz. Instagram'ımızı takip edebilirsiniz. MAKÜ Gastronomi Topluluğu.
Teorik eğitimlerimiz fazlasıyla mevcut. İlk birinci sınıfta gastronomi bilimine giriş, ikinci sınıflarda gastronomi tarihleri. Ee, yine birinci sınıfta pişirme hazırlığı dersimiz var. Bu bir hafta uygulamalı, bir hafta teorik oluyor. Yani hocamız birinci hafta teorikle başladı, teorikte anlattığını ikinci hafta uygulama olarak geliyor bize mutfağımızda gösteriyor. Ee, sonrasında üçüncü sınıfta sektörel uygulamalarımız var. Bunlar e, otelimizde oluyor. Lavanta Tepesi otelimiz var. beş yıldızlı bir otel. Biz bunun mutfağında çalışabiliyoruz, işbaşı eğitimi yapabiliyoruz. Ayrı olarak derslerimizi de orada işleyebiliyoruz.
Akademik imkanlardan e, memnunuz. Dediğim gibi çok fazla uygulama e, imkanımız oluyor. E, daha fazla hani ders odaklı da tabii ki de yani iş görüyoruz ama daha fazla uygulama üzerinden ilerliyoruz. E, yaz stajı olsun, işbaşı eğitimi olsun, okulda gördüğümüz mutfak eğitimi olsun, e, oteldeki tekrardan yine dönem içerisindeki sektörel derslerimiz olsun. Sürekli bir e, mutfak içerisindeyiz. Hocalarımızla iletişimimiz e, güzel ve kolay olabiliyor. Çünkü bize daha e, arkadaşmış gibi yaklaştıkları için e, daha rahat bir şekilde görüşebiliyoruz, anlaşabiliyoruz ve mutfak ortamında olduğumuz için zaten sürekli iletişim halindeyiz. E, diğer bölümlere nazaran e, daha fazla kolay e, iletişim kurabiliyoruz hocalarımızla.
Akademik olarak aslında gelirken kafamda şey düşüncesi yoktu. Biz mutfağa gireriz ya da direkt yemek yaparız gibi bir düşünce yoktu kafamda. Ee, ama yani geldiğimde gördüğüm bizim ilk günden mutfağa girmemizdi. Beni çok şaşırtmıştı. Ee, geldik direkt mutfağa girdik. Benim için tuhaftı yani ben beklentim daha çok teorik bilgi alırız. Ee, son ya da e, üçüncü sınıfta daha çok mutfağa gireriz, uygulama yaparız diye düşünüyordum. Ama akademik olarak ve bana e, teorik harici uygulama olarak kattıkları olarak o konudan memnunum.
Ya bir kere bizi sektöre çok iyi hazırlıyorlar. Bizim çok fazla çalışma alanımız var. Mutfağımız var, e, okulumuz içinde otelimiz var, kitap kahvemiz var. Şu anda buradayız zaten. Burası bizim çalışma alanlarımızdan biri. Aşağıda yaptığımız yemekleri, tatlıları burada servis edebiliyoruz. Özellikle üçüncü sınıfta otelde derslerimiz oluyor. Ee, yani sektörü aslında gitmeden burada öğrenmiş olarak gidiyoruz.
Hocalarımızın çeşitli networkleri var. E, sektörden gelmeleri bunlarda en büyük etken. E, sağ olsunlar bize de networklerini açıyorlar. E, staj için çeşitli imkanlar, yine işbaşı stajımız, eğitimimiz için çeşitli imkanlar sunuyorlar. İletişim konusunda hocalarımızla e, birebir çok iyi iletişimlerimiz oluyor. Yani e, öğrenciyi seviyorlar gerçekten. Hani genç bir kadromuz var.
Bence oldu çünkü diğer e, üniversitelerdeki bölümlere göre gastronomi açısından daha önde olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi e, fazla bir uygulama aşamasına girdiğimiz için C V'miz dolu bir şekilde mezun oluyoruz. O yüzden e, bence daha olanaklıyız bu konuda.
Geçen seneki çalışmamda ilk etapta bana sordukları daha önce hiç mutfağa girip girmediğimdi. Birçok üniversite birinci ve ikinci sınıfında mutfağa öğrencilerini sokmuyor. Yani üçüncü ve dördüncü sınıfta başlıyor daha çok. İlk iki sene teorik ilerliyorlar. Biz e, birinci sınıftan itibaren uygulamalı başladığımız için bize en büyük katkısı bu oluyor. Çünkü bir bıçak tutuşu, işte bir mutfaktaki alaka seviyesi onlar için çok daha önemli oluyor. Bu konuda da bir sıfır öne geçmiş oluyoruz.
Ee, tabii ki yani bizi sektöre çok iyi hazırladıkları için, yani sektöre pişmiş olarak gittiğimiz için gerekse ve çok fazla çalışma alanımız olduğu için yurt içi, yurt dışı, otel, restoran, devlet daireleri, e, hocalarımız da çok iyi referans oluyor bize bu yüzden.
Ee, evet, e, mutfağımızın üzerinde bir kitap kahve var. Ee, kitap kahvede biz daha çok derste yaptığımız ürünlerden e, yukarıya tadıma yolluyoruz. Orada gelen müşteriler e, aşağı mutfaktan yaptığımız ürünlerin tadına bakıyorlar. Şu anda da kitap kahvedeyiz. E, burada oturuyoruz ve gayet iyi yani fiyatları vesaire öğrenci için uygun.
Küçük bir şehir olduğu için olanakları aslında bizim için daha fazla olabiliyor. Her şeyden çok fazla faydalanabiliyoruz. Yol mesafe olarak da okula gidip gelmesi rahat. Gençlik merkezinden yararlanabiliriz. Orada büyük şehirlere nazaran daha fazla etkinliklere, gene workshoplara katılabiliyoruz.
E, buraya gelmek isteyen öğrenciler, e, yani ben dediğim gibi benim kendi açımdan memlekete yakınlığımı düşündüm ama e, eğer uygulama ağırlıklı gitmek istiyorlarsa ya da e, ben mutfakta çalışayım, mutfağı daha çok göreyim gibi kafalarında bir düşünce varsa MAKÜ'yü kesinlikle düşünebilirler. O konuda hiçbir eksiğimiz yok, malzeme eksiğimiz yok. E, dönemlik düşük bir ücret ödüyoruz. Bütün malzemeler geliyor yani elimizin altında. O yüzden buraya tercih edebilirler.
Ya bizi araştırıp gelmenizi tavsiye ederim. Ee, Instagram hesaplarımızı takip etmenizi tavsiye ederim. Yine topluluğumuzun ve bölümümüzün ve tabii ki fakültemizin, Mehmet Akif Turizm'in etkinliklerimizi izleyin, görün.
Özellikle e, dördüncü sınıf işbaşı eğitiminde yurt dışında çalışan çok fazla öğrencimiz var. Dünya Kupası'nda Katar'da çalışan, görev almış çok fazla arkadaşımız var. Şu an gerekse Dubai'de, Almanya'da çok fazla arkadaşımız var. Yani bu konuda MAKÜ çok destek oluyor ve bizi iyi yerlere getiriyor diyebilirim.